Esselamu Aleyküm değerli kardeşlerim. Şimdi de anne baba hukukuyla alakalı kısa kısa, yani fazla uzun etmemek için, zaten çok bildiğiniz konuları tekrar gibi olmaması için anne baba hukuku konusunda şunu ben acizane anladım. Yaptığımız seanslarda gelen kardeşlerimizin hikayelerini dinlediğimiz zaman şunu gördük. Annesiyle ve babasıyla sorunlu olan, annesinin babasının kalbini rencide etmiş, rızasını alamamış, hep problemli olmuş, anne babasının lanetini almış, bedduasını almış, anne babaya da hep sitem etmiş. İnanın var ya, inanın bu konuda kim gelirse gelsin, aile hayatı sıkıntılı, evlilik hayatı sıkıntılı, geçim hayatı sıkıntılı, sosyal hayatı sıkıntılı, enfüsi ruh alemindeki hayatı sıkıntılı, geniş dairedeki afaki dairede sıkıntılı. Kimi gördüm ki annesiyle babasıyla mutlu bir hayatı var. Anne baba böyle evladına dua ediyor. Ne bileyim memnun, mesrur, huzurlu bir hayat yaşıyorlar. İnanın değerli kardeşlerim, o insanların bakıyorum hayatı, hani ehli gaflet de olsa, mesela namaz, niyaz, ibadet olmasa dahi bakıyorum dünyevi hayatları düzgün gidiyor. Yani bu bir genelleme yapıyorum ben. Şimdi mesela hep öyle değil. Manası söylemiyorum. Hani çoğunluğu itibariyle böyle olduğunu gördüm diyorum. Demek ki değerli kardeşlerim, anne baba hukukuna kim olursa olsun, ister Hristiyan, ister Yahudi, ister ateist, kim dikkat ederse Cenab-ı Hak ona dünyada mükafatını veriyor. Artık ahiret nasıl olur bilemem. Şimdi zaten inananların burada hatalarının cezasını Rabbim veriyor ki ahirete de o günahın cezasını çekmesin diye düşünebiliriz. İnanmayanların zaten mükafatlarını Allah burada veriyor ki ahirette mükafat kalmasın. Hep orada zaten ceza, cehennem azabı olacağı için. Anne baba hukuku konusunda bakın, el ile vurmak, itmek, rencide etmek, öf be anne, öf be baba diyerek onların kalplerini rencide etmeye kesinlikle ve kesinlikle kitabımız Kur'an-ı Kerim'de öf bile demeye cevaz vermezken sen nasıl ona beddua edersin, lanet edersin, sitem edersin, kahredersin, onların kalbini rencide edersin. Hiç cevaz yok kardeşlerim. O yüzden Anne baba hukukuna dikkat edelim, onların rızalarını alalım, helalliğini alalım, onların dualarını üzerimizden hiç eksik etmeyelim. Biz de onlara dua edelim, biz de onlara manevi dualarımızla, tevbelerimizle, amellerimizle, hareketlerimizle, sözlerimizle, güzel ifadelerimizle onların arkasında, sağında, solunda hayırha olalım, hayır söyleyen bir evlat olalım. Onlar da bize inşallah dualarıyla rahmet yağmurunun gelmesine sebebiyet verirler. Tekrar ediyorum. Onlar da bizim şu güzel hareketlerimize rahmet yağmurunun gelmesine ne yaparlar? Vesile olurlar. Rabbim o rahmet yağmuruna vesile olacak hem evlat olmayı hem de anne baba olmayı bizlere ve size Rabbim ihsan etsin değerli kardeşlerim.